Hoş geldiniz arkadaşlar. Bahçemizde geçen sene yetiştirebildiğimiz iki bal kabağından biri bu. Diğerini tohumluk olarak kullandık. Çok da güzel verim aldık aslında. Bu kadarını beklemiyordum. Aşamalarını sizlerle paylaşmak istiyorum. Buyurun. Bal kabakları dikmiştim. Bunlar da büyüdüler. Son hallerini çok merak ediyorum. Geçen sene kabaklarımız hiç olmadı. Sadece iki küçük kabak yetiştirebildim. Ama bu sene gerçekten çok güzeller. Şuna inanamadım gerçekten. Muhteşem bir kabak. Çok güzel durumdalar. Geçen sene çok arzu etmeme rağmen fazla balkabağı olmadı. Bu sene biraz daha iyi baktık sanırım. İnşallah bunları e, son durumuna kadar getirebiliriz. Diğer kabaklarımıza da bakalım. Evet, burada e, kabağın bir ayağı buraya kadar uzanmış. E, tabii çok fazla ot temizliği yapamadık. Belli bir yerden <laughs> sonra tamamen e, bıraktık. E, görüntüyü görüyorsunuz şu an. Artık baş edemedik. Aslında ilaç kullanmayı hiç istemiyoruz ama bu şekilde de bilmiyorum devam edilebilir mi? Normal kabaklarımız da bu şekilde. Gerçekten çok tatlılar.
Ben e, böyle tazeyken çok seviyorum. Biraz büyüdüğünde çok fazla yiyesim olmuyor işin doğrusu. Çocuklar da çok sevmiyorlar. Ama görüntüsüne bayılıyorum. Burada bir başka kabağımız. Bu iki farklı cins. Ee, bu kabakla ilk e, gösterdiğim kabak e, farklı iki cins. Evet, bahçemizde dolaşmaya devam ediyoruz. Ee, bunları kara kabak olarak e, dikmiştim. E, biraz daha koyu renkli olmalarını bekliyordum ama e, bu şekilde insanın e, emeğini karşılığını veriyorlar. Burada da bir balkabağı var. Diğer taraftan buraya uzanmış. Geçen sene de bahçenin e, dört bir köşesinde rengarenk kabaklarımız vardı. E, bir kısmını tohumluk olarak ayırdık ve hatta ben e, eve götürdüm. Bu şekilde dekorasyon malzemesi olarak da kullanılıyor. Ya da ben o şekilde kullanıyorum. Arkadaşlar görüyorsunuz, ee, biraz da herhalde gecikmişiz toplamakta. İşte hasat zamanı henüz gelmedi. Ee, hasada başladığımız zaman e, onu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu arada e, gelecek sene inşallah yapabilirsem, e, farklı cins e, tohumlar e, bulabilirsem e, ekmek istiyorum. E, normal balkabağı çeşitleri ya da süs kabağı e, bulabilir miyim bilmiyorum. E, bu amaçla Migros'tan e, şöyle bir balkabağı, e, süs kabağı belki aldım. E, çekirdeklerini alabilirsem eğer gelecek sene inşallah e, bunun ekimini de beraber yapacağız. E, o zaman hasat zamanı görüşmek üzere. Hoşça kalın.